Ah, Serhat. Serhat.
Zümrüt. İyi misin?
Serhat iyi değilim.
Doktora gidelim mi?
Bir sıcak su torbası mı bulsak?
Hayır, doktora gidelim gel, böyle olmaz.
Serhat belki geçer.
Ya Zümrüt ciddi bir şeydir belki, gel. Otur sen burada. Kabanın burada mı? Canım iyileşeceksin. Merak etme.
Siz burada bekleyin. Şimdi doktor bey gelecek.
Serhat Bey?
Yakup Bey, babaanne mi aradı sizi?
Evet. Nesi var?
Ya nesi olduğunu bilmiyoruz ki, bir anda sancılandı, çıktık geldik biz de.
Tamam. Bir muayene edelim. Siz burada bekleyin.
Serhat, ne oldu?
Yakup Bey içeride ilgileniyor.
Merak etme, o bu hastanenin en iyisidir.
Nesi var?
Ultrasonda küçük bir kist tespit ettik. Hemen ameliyat alınması gerekiyor. Ama korkulacak bir operasyon değil. Her şey yolunda giderse çok kısa sürecek bir ameliyat.
Elinden gelen her şeyi yap Yakup.
Merak etme Azimet anne. Zümrüt'ü şimdi hazırlayacaklar.
Ben görebilir miyim?
Tabii buyurun.
Doktor ameliyat dedi.
Ama endişe etme sen. Yakup Bey'i tanırız biz, bizim aile dostumuzdur. Babaannemin de çok emeği geçti. Elinden gelen her şeyi yapar o.
İzin verirseniz hastayı hazırlayacağız.
Keklik gibi kanadımı süzmedim. Murad alıp doya doya gezmedim. Bu kara yazıyı kendim yazmadım.
Serhat, bir şey olmaz değil mi?
Hiçbir şey olmayacak.
Alnıma yazılmış bu kara yazı.
Gözünü açıp kapatıncaya kadar geçecek hepsi.
Kader böyle imiş, ağlarım bazı. Gönül hey sebebime. Bu kara yazıyı kendim yazmadım.
Korkmuyorsun değil mi?
Buradan sonra giremez.
Alnıma yazılmış bu kara yazı. Kader böyle imiş, ağlarım bazı. Gönül hey sebebime. Şu gonca gülleri ben deremedim.
Çifte bülbülleri konduramadım. Kadir kıymetimi bildiremedim. Alnıma yazılmış bu kara yazı. Kader böyle imiş, ağlarım bazı. Gönül hey hey sebebime. Kadir kıymetimi bildiremedim. Alnıma yazılmış bu kara yazı. Kader böyle imiş.
Ya hala kendine gelmedi, uyanmadı.
Gelir oğlum, endişelenme. Gelir.
Yok ben bir hemşireye söyleyeyim ya.
Serhat. Serhat. O öldürmüş. Azimet. Anneni öldürdü.
Ne diyorsun? Sus, sus. Uyan, uyan. Mahvoldum ben, mahvoldum. Zümrüt, uyan. Şişt.
Babaanne? Ne oldu?
Mezarlıkta gördüm.
Sayıklıyor. İpe sapa gelmez şeyler söylüyor.
Narkozun etkisi bazı hastalarda görülür.
Gördün mü? Ondan.
Serhat. Serhat.
Zümrüt. Buradayım bak, yanındayım. Bitti.
Çok şükür.
Geçmiş olsun.
Teşekkürler. Bak ameliyattan çıktın. Bitti gitti.
Hastamız da uyanmış. Nasılsınız? Ağrınız var mı?
Çünkü benim karım çok güçlüdür.
Gerçekten de öyle. Ameliyat da çok iyi geçti. Kist alındı. Zaten basit bir operasyondu.
Çok şükür. Verilmiş sadakamız varmış.
Hadi biz çıkalım. Hastamız biraz dinlensin.
Beş dakikaya geliyorum.
Gelininiz gebe kalabilir. Ancak fallop tüplerinde sağlıklı bir şekilde gelişen embriyo rahme tutunamaz.
Yani?
Yani eşinizin tüm gebelikleri düşükle sonuçlanır.
Serhat, niye buradasın? Uyumadın mı yoksa?
Uyuyamadım.
Endişelenmene gerek yok artık. Bak doktor söyledi, iyi geçmiş ameliyat. Ben seninle bir şey konuşmak istiyorum. Tabii yanlış anlamazsın.
Niye yanlış anlayayım Zümrüt? Söyle.
Belki de diyorum bu kist yüzünden çocuğumuz olmuyordur bizim, ha? Yani belki bir bebek ışığın acısını hafifletir. Yani tabii asla onun yerini tutmaz. Özür dilerim. Düşüncesizlik ettim değil mi? Sen böyle bir şey hiç söylememişim varsın, olur mu?
Zümrüt. Benim bu hayatta istediğim tek şey senden bir çocuğumun olması.
Serhat, ben seni çok seviyorum.
Neyse hadi. Üşümesin. Gidelim odaya.
Bak neler hissettiğini anlayabiliyorum. Öfkeni, isyanını. Ama o daha küçücük masum bir yavru.
Biliyorum Zümrüt. Biliyorum da benim de kabullenmek için zamana ihtiyacım var işte. Ne yapayım?
Peki tamam, sen nasıl istersen.
Ne oldu?
Hı? Yok bir şey.
Var var bir şey. Söyle bakalım.
Ben de hamile kalırsam bir bakmışsın Suhandan'la birlikte doğurmuşuz. Ha?
Öğlen birlikte yemek yiyelim mi?
Nereden çıktı?
Şş, konuşuruz işte. Uzun zamandır yalnız kalmıyoruz ya.
Tamam, olur.
Saat bir uygun mu?
Hı hı, uygun.
Tamam. Ben bir restorandan masa ayarlayayım. Haber vereyim sana.
Sabırsızlıkla bekliyorum. Görüşürüz.
Görüşürüz. Hoş geldin.
Merhaba. Biliyor musun? Gelirken baya baya heyecanlandım. Yeni çıkmaya başlıyormuşuz gibi.
Ne güzel olmuşsun böyle.
Teşekkür ederim senin için.
Zümrüt, benim sana bir şey söylemem lazım.
Aslında benim de sana bir şey söylemem lazımdı ama önce sen anlat.
Böyle bir şey de nasıl anlatılır bilmiyorum ki.
Serhat, korkutma beni.
Sen önce üzülmeyeceğine söz ver bana.
İyice endişeleniyorum. Anlatır mısın lütfen?
Yakup Bey'le konuştum. Çocuk sahibi olma durumumuzla ilgili. Bir takım sıkıntılar varmış.
Hiçbir zaman anne olamayacağım.
Zümrüt, bana söz vermiştin. Üzülmeyeceğim demiştin.
Serhat, sen evladını kaybettin. Işığı kaybettin ve ben sana evlat veremeyeceğim.
Ben senin aşkından başka hiçbir şey istemiyorum Zümrüt.
Şimdi böyle düşünüyorsun ama bundan iki sene sonra, beş sene sonra yolda bir çocuk gördüğünde sen öyle düşünmesen bile ben öyle düşüneceğim. Suhandan'ın bebeğini her kucağına aldığında için acıyacak. Yalan söylemeyelim, kandırmayalım birbirimizi.
İyi tamam, ayrılalım o zaman. Ha? Gidelim yarın boşanalım. Bitsin gitsin. Bu mu çözüm olacak Zümrüt? Zümrüt, bak. Sen bana bir söz verdin. Ölüm bizi ayırana kadar demiştin. Benim kalbim de hep senin için atacak. Ve bu hiçbir zaman değişmeyecek. Zümrüt, ne oldu?
Işığın bizim eşyaların arasında kalmış.
Gitmesem mi ben yemeğe? Hatta yarın sabah erkenden kalkıp bir yerlere mi kaçsak birkaç günlüğüne?
İşin?
Bizden önemli değil ya.
Olur mu öyle? Ama alacağım olsun. Ayrıca yemeğe de git.
Eminsin değil mi?
<laughs>
Ama bir şey olursa ara beni. Hemen kalkar gelirim.
Tamam.
Zaten çok da kalmayız. Yemek biter bitmez kaldırırım bizimkileri.
Serhat ben çok gerginim.
Zümrüt gergin olacak bir şey yok ki ortada. Yani Yakup'la telefonda konuştum, çok çaresiz konuşmadı, sen de biliyorsun. Yani Londra'da en büyük hastanede görev yapmış adam sonuçta. Boş konuşmaz bence.
Hoş geldiniz. Nasılsınız Serhat Bey?
Hoş bulduk.
Zümrüt Hanım.
Merhaba.
Kusura bakmayın, acil gelmişti de.
Yakup Bey, ne öneriyorsunuz tedavi için? Yani gerekirse dünyanın her yerine...
Yok yok yok. Bunlara hiç gerek yok. Şöyle, benim ameliyat sırasında gördüğüm ve tahlillerden çıkarımım şu. Zümrüt Hanım'ın rahmi doğuştan sıkıntılı. Doğal sürecinde gelişememiş. Hamile kalabilirsiniz fakat bebek rahme tutunamadığı için düşükle sonuçlanır. Bu da sizi yok yere üzer.
Nasıl yani ben hiç anne olamayacak mıyım?
Bebeği siz taşırsanız evet. Ama başka biri taşırsa olabilirsiniz.
Nasıl yani?
Laboratuvar ortamında döllenen embriyoyu başka bir kadına transfer edeceğiz. O da sizin yerinize bebeğinizi dokuz ay karnında taşıyacak.
Kıbrıs'a gideriz. Yani orası daha yakın. Hem orada da böyle taşıyıcı anne şeyleri varmış duydum. Yaparız biz de. Hem o zaman bizim çocuğumuz oluyormuş. Yakup Bey öyle söyledi.
E tamam, sen nasıl karar alırsan öyle biliyorsun, hep arkandayım ben.
Peki sizinkiler?
Bizimkiler ne canım? Çocuk bizim değil mi? İkimizin çocuğu olacak.
Olsun sen yine de babaannene bir söyle.
Tamam söylerim. Söylerim ama bir öpücük verirsen.
İnanmıyorum ya. Bu kadar hassas bir konuda ne kadar üzüldüğümüzü görmüyor mu? Bu durumu bile beni saf dışı etmek için kullanıyor.
E tamam, bu kadar sinirlenmene gerek yok.
Deniz de buna alet oluyor.
Zümrüt biz cevabımızı verdik diyorum işte, sinirlenmene gerek yok.
O duyuyor mu bizi? Azimet Hanım ne isterse onu yapıyor. Ne demek Deniz taşıyıcı anne olsun? Ne demek en uygun o? Serhat delireceğim, kafayı yiyeceğim ben.
Zümrüt biz cevabımızı verdik diyorum. Babaannemin ne düşündüğü önemli değil. Sen ne istiyorsan o olacak. Ya ben senden çocuğum olmasını istemiyor muyum? Deli gibi istiyorum hem de. O yüzden sen ne istersen, neyi arzularsan ne olacak, o kadar.
Tamam. İlk ne istiyorum biliyor musun? Ben bu evde eski eşimle aynı çatı altında yaşamaktan, onun hayatımızın içine bu kadar dahil olmasından çok sıkıldım. İstemiyorum onu artık, gönder.
Buldun mu Latif'i?
Buldum buldum. İçeride. Arabayı çekmiş bir yere. Kuş gibi oturuyordu içinde.
Ben bir konuşayım onunla.
Yok, konuşmana gerek yok zaten. Yengemler yanında. Başka zaman konuşuruz.
Bana da mı kızgın yoksa?
Hayır canım, sana niye kızgın olsun o? Kendine kızgın. Böyle böyle büyüyecek işte.
Darbeyi yiye yiye büyüyecek. Ama keşke ona bunu yapan benim kardeşim olmasaydı. Deniz bırakmış. Işığın hediyesi. Uğur getirdiğine inanıyor. Serhat, ben haksızlık mı ettim acaba? Yanlış bir şey mi yaptım? Asmet Hanım'ın tuzağına mı düştüm acaba?
Zümrüt, sen yanlış bir şey yapmadın. Aksine doğru olanı yaptın sen, haklıydın.
Çok korktum. Bu evde Deniz'in hamile olduğunu düşündüm. Üstelik bizim çocuğumuza. Düşünsene.
Zümrüt, düşünme artık bunları. Bunların hiçbiri yaşanmayacak. Rahat ol sen.
Nasıl rahat olayım ben Serhat? Azimet Hanım haklı belki de. Yani Deniz bile annemle Meliha'nın yaptığını yapmadı bize. Benim asıl kızmam gereken kişi Deniz değil Meliha ile annemmiş meğerse.
Zümrüt, artık kendini suçlama lütfen. Bak her şey daha da iyi olacak. Gerçekten. Bak yüzüme.
Çok utanıyorum.
Utanacak bir şey yok ki ortada. Baksana bu konakta her şey o kadar hızlı değişiyor ki. Şimdi Suhana'nın bebeğini konuşuyoruz. Her şey daha iyiye gidiyor, göreceksin. Yarın Yakup Bey'i de arayacağım, ben randevu alacağım. Belki bir kızımız olur. Tıpkı senin gibi. Yüzü de, kalbi de güzel bir kız.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.